Şimdi kim geliyor?
Kim geliyor biliyor musunuz? Göz bebeğimiz Karadeniz'den Halil Yılmaz.
Halil'im geliyor. Halil'im hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin Halil'im?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, biz de iyiyiz. Halil çay elinden, canım benim.
Ay kuzum benim.
Hadi bakalım. Hemşerim var bugün burada biliyorsun.
Evet.
Ha, Sinan abin de çay elinden.
Evet. Evet, evet.
Haydi bakalım. Ne söyleyecek Halil bize?
Peki. Bu akşam bize iki iki dört eder diyecek.
Oo! Bu, bu türküyü İbrahim Tatlıses seslendirmişti bundan on yıl önce. doksan dokuzda bir albümünde yer vermişti buna, Selam Olsun albümünde. Ve güzeldi, çok hoştu. Oğluyla da oynamıştı galiba, öyle hatırlıyorum değil mi?
Evet evet, İdo ile beraber oynamışlardı klibinde.
Klipte İdo ile beraber oynamışlardı, evet. E nerede? Ramazan, uşağım neredesin?
Ramazan Yanık.
Ramazan gel.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Ramazancığım.
E sahneyi artık Ramazan Bey'e ve Halil'e bırakma zamanıdır o zaman.
E hadi bakalım. Haydi bakalım.
Alkışlarınız Halil için iki iki dört eder.
Dumanlı derelere seni ver, seni ver, seni vermem ellere. Sana dargın değilim, dargınım, dargınım, dargınım senelere. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı paçı, anam beni deli eder. Kırma kolunu. Duman dağın üstüne gittikçe, gittikçe, gittikçe azlanıyor. Babası benden yana, anası, anası, anası nazlanıyor. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı paçı, anam beni deli eder. Al aşağı! Duman dağın üstüne bulutla, bulutla, bulutla yarışıyor. Sevdim seni güzelim, ellerine, ellerine, ellerine karışıyor. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı paçı, anam beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı paçı, anam beni deli eder. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hop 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 hop. Gel.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı paçı, anam beni deli eder. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Sağ ol Ramazan. Sağ ol.
Ramazan Yanık.
Çok güzel, çok güzel ya. Bırak, bırak yakamı paçi diyor. Paçi ne demek?
Paçi kızların küçüklerine denir.
Küçük kız demek değil mi
Evet.
Paçi.
paçi?
Ha, küçük kız demek.
Tabii paçi derler evet.
Bacı mı yani bizim
Ha, ben
Paçopa, paçopa
bacı mı?
acaba bacının
derler bazen.
Bildiğimiz bacı mı?
Bacı gibi.
şeyi mi?
Evet işte onun bir şey.
Bacı herhalde. Kız kardeş.
Ay ben bacının hani
Paçi. Bacı kız kardeş
Paçi.
şiveli hali diye
falan olur ya.
Paçi derler evet, evet, evet.
düşünmüştüm. Ha.
Sinan senden başlamak istiyorum. Ne dersin?
Vallahi çok güzel, çok güzel ya. Süper. Bizim uşak bayağı iyi.
Bizim uşak iyi değil mi? <laughs> Çok iyi.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Hem de aynı aynı bölgedensiniz değil mi?
Aynı Çayeli.
Rize.
Sanıyorum sen Madenli mi?
Rize'nin Çayeli bölgesi o maden.
Madenli.
Evet,
Madenli.
Buradan da selam
maden köy maden.
Madenli köyünden.
gönderiyorsun. Süper.
Evet.
Vallahi çok e, mutlu oldum. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Ben senin oynadığın üçte birini oynayamam yani. Çok güzel oynuyorsun. <laughs> Oyunu da muhteşem. Her şeyle çok güzel.
Müthiş.
Yüzümüzü ağartmadın yani. Kara çıkartmadın.
Sağ olun hocam.
Süper. Tebrik ediyorum.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Ben programlarda çok istedim Karadeniz'den bir, bir uşağımızın burada, Doğu Karadeniz'den.
Ee, geçen sezon o kadar çok çağrı yaptık ki.
Çok seslendik. İşte Halil ses verdi. Sesimize cevap verdi.
E senin de bir tarafın abi Karadenizli yani.
Evet, evet.
Anne tarafı.
Harun'un da zannediyorum bir Karadenizli, Kolçak ailesinin bir...
Yani tabii İspirli, babam İspirli.
İspirli değil mi?
Karadeniz sayılıyor tabii.
Eşref Kolçak, Türk sinemasının
Evet.
Türk sinemasının efsane bir ismi.
Yani mesela babamın ailesinde çok açık renk gözlü, çok sarışın vardır.
Öyle mi? Değil mi?
E, daha farklılar yani.
Evet, Karadeniz'de çok yeşil göz, mavi
E, Karadeniz'e çok daha yakınlar.
Evet evet,
göz,
Evet.
çok açık renk var.
sarışın insan çok var. Evet. Nasıl buldun Harun'cum?
Yani Karadeniz insanını fıkrasıyla, coşkusuyla, yemeğiyle, her şeyle zaten çok severim. O minnacık boyuyla, o yaşıyla bize yaşattı o coşkuyu. Zaten ben bu çocukları seyrettikçe onur duyuyorum. Siz burada çok büyük bir görev yapıyorsunuz. Yani Türkiye'ye geleceğe gerçekten doğru düzgün yorumcular yetiştiriyorsunuz. Ağaç yaşken eğilir. Ben sizi ayakta alkışlamak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz. Necmi, sen ne dersin bu Karadeniz uşağımıza?
Vallahi Halil'i çok beğendim. Çok coşkuyla çok güzel söyledi. Seyirciler de zaten kalktı, kurtlarını döktü. Ne kadar kurt var döküldü arkadaşlar. Biraz sonra temizlesin orayı.
Dur, daha çok kurtumuz var dökecek bu gece.
<laughs> Ya çok güzel söyledi, ben çok beğendim. Helal olsun diyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Tabii bu arada şöyle bir şey var. Ee, evet, tabii ki Halil çok güzel söyledi ve bizi coşturdu ama sizce bu dev orkestra muhteşem çalmadı mı? Metin Öztürk yönetimindeki orkestramıza alkışlarımız. Eğer siz de yerinizde duramayıp bizim gibi horon tepmek istediyseniz iki iki dört eder için sıfır iki yazıp kırk bir otuz üçe kısa mesajla gönderebilirsiniz. Alkışlar Halil için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, şimdi sırada Türk sanat müziği parçalarını